Merhaba. Bir ben var, benden içeri. Ben. Her yerde ben. Her şeyde ben. En fazla kullandığımız kelime ben. Hatta Türkçe'de buradaki leke de ben. Küçük bir çocukken en fazla zorlandığım kelimeydi. Bunun adı ben derlerdi. Sen? Hayır. Ben. Tamam sen. <laughs> Hayır ben. <laughs> Yani benim üzerinde çok fazla ben var. Orada var, burada var, sırtımızda var. Değil mi? İçimizde de var. Anne olan, işçi olan, aşçı olan, ağa olan, paşa olan, dürüst olan, her şey olan ben var. Gerçekte olan nedir? Herkes içindeki bene ulaşmak ister. Bunu yapmanın tek bir yolu vardır. Kendinden vazgeçmek. Çünkü ben dediğiniz şeyin içerisinde tanımlamalar var. Bir cinsiyet var, kimlik var, aidiyet var. Benim dediğiniz her şey aidiyet içerir. Fakat hiçbir şey aslında bize ait değildir. Benden vazgeçtiğiniz zaman bene ulaşırsınız. Bunu günlük zamanlarımızda da ara ara, ara ara hissedebiliyoruz. Zihniyle kendini arayan ben var. Arayan aranan mıdır? Aranan bulunacak olan mıdır? Yoksa aslında hep orada mıdır? Temel olarak bizim merkezimiz. Üstümüzdeki bütün sorumlulukları, bütün tanımlamaları dışarı bıraktığımız noktada Gerçek halimizi aslında ayırt edebiliyoruz. Bununla ilgili çeşitli pratikler var. Fakat insanlar kendini bulmaya çalışıyor. Ama kendini bulabilmek için önce kendini kaybetmek gerekiyor. Peki kendimizi hangi durumlarda kaybediyoruz? Ne zaman kaybediyoruz kendimizi? <laughs> Kendimi kaybettim dediğiniz sinirlenme zamanları mı? Küçükken de sinirlenebilirdik. O zaman bu ben değil. Sakin haliniz ben değil. Zengin haliniz, fakir haliniz ben değil. Çünkü bir çocuk bunların hiçbirisine sahip değildir. Sadece etrafını izler, gözlemler. Bir çocuk kadar buna Osho tabula rasa diyor. Yazısız levha gibi. Üstündeki bütün karalamalar bitmiş ve her şey sıfırlanmış haldir. Ya da üstü kesinlikle yazılmamış haldir. Sizler tahtayı sürekli temiz tutarsanız, herhangi bir tanımlama yapmadan yaşamayı başarabilirseniz, o zaman özünüzün merkezinde yaşamış olursunuz. Diğer türlüsü zihin olur. Aydınlandığını söyleyen pek çok kişi görüyorum çevremde. İnternette de çok sayıda görüyorum. Ama hala fazla olan şeyler var. Gerçek ben duygusunun içerisinde, ki bu duygu değildir, bir halde değildir. Bu mevcudiyettir. Buna Mooji mevcudiyet diyor, Eckhart Tolle varlık alanı diyor. Yani sizler kendi varlığınızın özünde hareket ediyorsunuz. Dışarıdan gelmiş olan şeyleri de tahtanın üzerine gelen yazılar gibi anında siliyorsunuz ve yok kabul ediyorsunuz. Bu halde yaşanabilir mi? Hiçbir şeyden etkilenmeden, hiçbir şeyi sahiplenmeden, hiçbir şeyi kurtarmaya çalışmadan. Peki bu hal geçici mi? Yeni spiritüeller cennete ulaştıklarını ve buranın kalıcı olduğunu düşünüyorlar. Evet, kalıcı bir hal var. Fakat kalıcı halin içerisinde hiçbir tanım olmaz.
Yaşadım, biliyorum. Hiçbir tanım olmaz. Hiçbir yargı olmaz. Coşku olmaz. Yorum olmaz. Yani hiçlik durumu diyebiliriz kısaca. Burayı da zaten ileride tanımlamak gerekti. Dördüncü boyut olarak tanımladım. Tekillik alanıdır. Öz halimiz dışında hiçbir şeye bağlı ya da bağımlı değilizdir. Ve bu asıl kalıcı olan şeydir. Geri kalanlar değişenler. Sonrasında yine zihin gelir. Yine ara sıra kafanız karışabilir. Kendinizi yine belli şeylerle tanımlayabilirsiniz. Fakat bunların hepsinin de geçici olduğunu bilmenizi istiyorum. Bunu bilerek yaşarsanız o zaman geçici olan hiçbir şeye takılmadan yaşarsınız. Ne sevinir, ne üzülür, ne tükenir, ne azalır, ne çoğalır. Ne artı ne eksi, ne sağ ne sol. Tam merkez, tam orta nokta. Orada hiçbir şey yok. Benden başka hiçbir şey yok. Hatta Tanrı bile yok. Neredesin? Tanrı ile beraberim. Neredesin? Cennetteyim. Neredesin? Huzurdayım, coşkudayım, ilhamdayım. Bunların hepsini söyleyen şey zihindir. Ve o hal zihnin ötesindeki bir haldir. Oraya zihin gidemez. Hani Cebrail'in Sidretül Münteha'nın üstüne çıkamaması gibi. Orada zihin kalmaz. Orada hiçbir şey kalmaz. Sadece ben vardır. Gerçek ben. Gerçek hal. Gerçek varoluş. Gözünüzün önündeki her şey gelip geçer. Her şey geçer. Ama geçmeyen bir şey var İçeride. Değişmeyen bir şey var içeride. Yorumsuz, tanımsız, tarifi yok.
Bütün dinler kişileri bu aşamaya ulaştırmaya çalışır. Buna tanrısal öz diyenler var. Öz müdür? Evet, özdür. Öyle bir boşluktur ki, o kadar hiçbir şey yoktur ki orada. Bir kişilik tanımında bulunamazsınız. Bir cinsiyet, bir tarif, hiçbir şey. Eğer bir tarifte bulunuyorsanız, ben buradayım ya da şu haldeyim diye, o zaman kesinlikle orada olamazsınız. Öyle bir hal ki zamanı dahi dondurdu. Konuşmaya dahi gerek kalmaz. Zaten konuşursanız orada zihin devreye girer. Zihin tanımlar. Zihin yorumlar. Eğer oraya ulaşmak istiyorsanız, daha öncesinde bunu tecrübe ettiniz. Doğduğunuz an. Oraya tekrar ulaşmak istiyorsanız, her şeyden vazgeçmeniz gerekir. Her şeyden. Tanımlayandan, görenden, algılayandan, yorumlayandan. Ulaşma çabası dahi zihindir. Zihindir arayan. Benlik arar mı? Onun hiçbir şeye ihtiyacı yok çünkü. Yani çabasızlık hali içerisinde ancak gözlemlenip algılanabilir. Algılayan ve algılanan orada net olarak görünebilir. Orada birleşebilir. Bunun için aydınlanmaya gerek yok. Günlük hayatın içerisinde de anlık olarak bazı zaman dilimlerinde bunu tecrübe edebilirsiniz. Eğer kendinize 3 sene sonra aydınlanacağım, 15 yıl sonra aydınlanacağım diye aydınlanma hedefi koyarsanız ya da bunlar bunlar olsun, ondan sonra ancak mümkün derseniz, bunu söyleyen zaten zihindir.
İnsanlar beni anlamadıklarını söylüyor. Zihin maksimum seviyeye ulaşmadan zihinden vazgeçmek mümkün olmadığı için bazı noktalarda zihinsel olguların da içerisine elbette ki giriyorum. Fakat bu bile zihin. Anlayabiliyor musunuz bilmiyorum. Yani orada buna dahi gerek yok. Yani amaç kişileri bir şekilde dördüncü boyut aşamasına ulaştırmak. Yani üç boyutun farkındalığını tamamen bitirip tekillik alanına ulaşmalarını sağlamak ki bunun da 13. çakrada mümkün olduğunu anlatmıştım daha önce. 13. çakraya ulaşmış olanlar bu tekillik alanından gördükleri için bunu net bir şekilde zihin vasıtasıyla insanlara aktarmaya çalışırlar. Şu anda benim yaptığım gibi. Fakat pek mümkün de değildir. Ancak yaşanılması gerekir. Ara sıra çalışmalarda sadece bedeninize odaklanmanızı söylüyorum. Çünkü bizim en özümüz bedenimizde olmalı, değil mi? Dışarıda gördüğün hiçbir şey sen değilsin. Kolunu kaldırıyorsun ya, o dahi gerçek sen değil. İzliyorsunuz, bedeninizi gözlemliyorsunuz. Elinizi hareket ettiriyorsunuz. Fakat sizin eliniz, hareket var. Hareketi izleyen ve gözlemleyen bir şey var. Gözlemlediğini algılayan var. Bunların dışarıda görünenlerin hepsi algılananlar. Bunu bir de algılayan var. Algılayan her türlü şeyin geçici olduğunu da algılar. Fakat bu algılayan zihin vasıtasıyla yorumladığı an algılayandan çıkar. Algılayanla algılanan yer değiştirir. O yüzden yorumsuz bir şekilde kalmak gerekir. Bunu eğer gözlemlemek istiyorsanız kendinizi içsel olarak, kendi içinize yönelerek İçeriye bakmak, içeriği gözlemlemek derler. Fakat içeriği gözlemlediğiniz an zihin göreceksiniz. Görüntüler göreceksiniz. Dışarıya baktığınız zaman da zihinler, görüntüler göreceksiniz. Zihinler ve görüntüler aslında aynı. En üstten bakan için aynı. Bir şey düşünelim, bir sakız ya da esnek bir kumaş alalım. Kumaş ilk başta koyudur formu, değil mi? Renk olarak da gözenekler birbirine çok yakındır. Burası bizim ilk alanımızdır. Sonra biraz açarız, genişletiriz. Daha geniş bir alandan bakarız. Boyutu büyümüştür kumaşın. Biraz daha esnetiriz. Burası esnedikçe buralar daralmaya başlar, değil mi? Yani hem bir genişleme var bakıldığında hem de bir sıkışma var. Fakat o sıkışmanın içerisinde de tam tersi olarak bir genişleme ve ferahlama var. Çünkü gözeneklerin içleri birbirinden açılıyor. Yani şekil değişiyor. Görünen şekiller boyutlar itibariyle farklı farklı algılanabiliyor. Hani önce kendimizi bedenden ibaret zannediyoruz. Bedene odaklıyız. Bu bedeni ben zannediyoruz. Daha sonra birinci boyut bittikten sonra kendimizi zihinden ibaret zannediyoruz. Zihni de geçtikten sonra bunların ikisi birleşiyor. Hala kendimizi beden ve zihin zannetmeye devam ediyoruz. Ancak ne zaman ki üç boyut biter, ne o zihnin önemi kalır, ne o bedenin önemi kalır. Ne hastalığın, ne sağlığın, ne coşkunun, <laughs> ne mutluluğun, ne mutsuzluğun. Her şey o kadar yorumsuz olarak gözleniyor ki bu hal bizim gerçek halimizdir. Hiçbir şeyin eklenmediği, hiçbir şeyin bize artı değer katamayacağı, eksi değer katamayacağı bir şey. Hal de değil. Diyorum ya, bu sizin gerçek varlığınız. Bunun için küçük bir uygulama yapalım. Rahat bir şekilde oturun. Çevrenizin gürültülü ya da sessiz olması çok önemli değil. Ama sessiz olursa sesleri daha iyi ayırt edebilirsiniz. Gözlerinizi kapatın.
Ve sadece bedeninizin duruşuna, bedeninizin içinde olan durumlara göz gezdirin. Karnınızda gurultu mu var? Kemiklerinizden ses mi çıkıyor? Boynunuzu hafif hareket ettirdiniz, katır kutur. Beyninizin içerisinde mi sesler var? Duyularla tek tek bir algılayın. İçinize baktığınız için görme duyusu işlevde. Görerek içinize dokunuyorsunuz, dokunma duyusu işlevde. Kulaklarınız bedeninizin içerisinde olduğu için aslında bütün duyularla birden yorumluyorsunuz. Bütün duyularla birden bedene odaklanırsanız, o zaman dışarıdan gelen hiçbir şeyin etkisinde kalmazsınız. Hiçbir şeyin. Ve eğer zihin gelirse bedeninizin içerisinde, bedeninizden sonra zihni görmeye başlayacaksınız. Eğer hareket, görsel ve benzeri durumlar varsa bunların da sizi olmadığını ve bunların da geçici olduğunu bilmenizi istiyorum. Geçici olan hiçbir şeye takılmayın. Sadece izleyin. Bedeninizi, seslerini, kokuları, dışarıdaki kokuyu algılamaya çalışın. İçinizdekileri görmeye çalışın. Daha önce fark etmediğiniz şeyler fark edeceksiniz. Kendine yönelmek aslında bedenine yönelmektir canlar. Biz ben dediğimiz şeyi bu beden vasıtasıyla algılayabildiğimiz için özümüzü de burada aramamız gerekiyor. Hiçbir şeye odaklanmadan. Ki gün gelecek o geçici olan her şeye karşı tepkisiz, sakin, sahiplenmeden bir tutum içerisine girme becerisini de elde edebileceksiniz. Hiçbir şeye tutunmadan yaşamak. Sadece istenileni yapıyoruz.
O da o anda yapmak istemiyorsak yapmıyoruz. Ama yapmayı ya da yapmamayı düşünmüyoruz. Karşımızdaki bize kızabilir. Bizim için üzülebilir. Ama bunların da bir etkisi yok. Kendine yönelmek, geçici olan hiçbir şeye tutunmamayı öğrenmektir. O yüzden meditasyonlar yaptırılıyor. Bunu ezberlerseniz bu hafızanızda yerleşecek. Ve o durumda daha fazla kalmak isteyeceksiniz. Hormonlarınız farklı şekilde çalışmaya başlayacak. İç arayış sayesinde beyindeki nöron bağlantılarının sayısı artacak. Bu da sizi daha hızlı bir şekilde gideceğiniz yere götürecektir. Ben. En önemli şey ben. Hepinizi seviyorum.